Şimdi hemen bölgeye bağlanalım. Gökhan Gerçek bugün saldırıya uğrayan karakollardan Geçimli Karakolu'na gitti. Şu anda da Hakkari'den karşımızda. Gökhan, neler gördünüz? Hareketlilik hala sürüyor mu?
Seda, PKK'nın Haziran ayında Şemdinli'de düzenlediği saldırıya çok benzeyen, hatta ikiz sayılabilecek bir saldırı yöntemini bu kez Çukurca'da denediğini söyleyebiliriz. Yine aynısı oldu. Kalabalık bir grup halinde Kuzey Irak'tan gelen PKK'lı gruplar 3 bölüme ayrıldı ve aynı anda geçici üs bölgeleri ve karakollara saldırdı. Aslında 3 bölüme ayrılıyor ama bunu ikiye ayırmak gerekiyor herhalde. Önce Üzümlü ve Karataş bölgelerine, karakollarına saldırıldı. Amaç dikkatleri buraya çekmekti. Evet, saldırı, taciz ateşleri geldikten sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin destek birlikleri bu bölgeye yöneldi ama bu sırada asıl hedef bombalanmaya başladı. Burası da şehir merkezine yaklaşık 25 kilometre mesafedeki Geçimli köyünün içinde bulunan Geçimli Jandarma Karakolu'ydu. Dört bir yandan saldırdıkları ifade ediliyor terör örgütü üyelerinin. Geçimli Karakolu iki ayrı bölümden oluşuyor. Bir ana karargah, ana karargahın güvenliğini sağlamak için tepeye konuşlandırılmış bir gözetleme kulesi. Hem ana karargah hem de gözetleme kulesi aynı anda tepelerden ateş altına alındı. Yaklaşık karakolun 1500 metre ötesinde bir tepecik bulunuyor. İşte bu tepecikten karakola doğru önce dorçkalarla, uçak savarlarla ateş edildi. Karakolun yine arkasından sağ taraflardan Bixi'lerle bu ateşe destek verildi. Dikkatler o yöne çekildikten sonra da karakolun nizamiyesine gelen bir canlı bomba kendini havaya uçurdu. İşte tüm bu kargaşa yaşanırken sahur vaktiydi. Askerler, bu detayı vermek zorundayım. Sahur vaktiydi. Askerler kalkmıştı sahura. Kendileri değil, köylüleri de çağırmışlardı. Köylülerle birlikte sahuru yapıyorlardı. İşte bu sırada bu kargaşadan yararlanan PKK'lılar karakolun hemen arkasından dolanarak yaya olarak sahurun yapıldığı yemekhaneye daldılar ve rastgele taramaya başladılar. İşte askerlerimiz yemekhanede sahur vakti şehit oldu. Yine 3 köylü de sahur için jandarma karakoluna gelen 3 köylü de yaralandı. İsterseniz daha fazla uzatmayalım. Murat Akar'la birlikte girilmez denilen bölgeye girdik. Bugün Geçimli Karakolu'nun olduğu güzergaha girdik. Akşam saatlerine kadar bölgeye girişe izin verilmiyordu ama özel izinle bölgeye girmeyi başardık. Bölgeye girdiğimiz andan itibaren her şey çatışmanın sıcaklığını ortaya koyuyordu zaten. İsterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve Murat Akar'ın çok özel görüntüleriyle yaşananları izleyelim. Burası saldırıya uğrayan Geçimli Jandarma Karakolu'na çıkan güzergah. 6 kilometre sonra Geçimli Jandarma Karakolu var. Teröristler saldırı gerçekleştirmeden önce bu güzergahı da mayınladılar. İşte gördüğünüz gibi mayının patladığı bölge burası. 2 metre çapında bir çukur açıldı.
PKK'lılar saldırı öncesi gerçekleştirdikleri mayınlı eylemleri genellikle kablolarla yapıyorlar. Yola mayını döşedikten sonra oldukça uzunca bir kablo çekiyorlar. Gördüğünüz gibi mayını oraya döşediler ve işte bu kabloyla dağın tepesine kadar çıkan bu kabloyla füzeyi ateşlediler ve uzaktan kumandalı mayını patlattılar. İşte Geçimli bölgesinden gelen askeri personeli görüyorsunuz. Saldırı gece yarısı gerçekleştirilmişti. İşte o andan itibaren onlarca askeri birlik bölgeye sevk edildi. Operasyon bölgesinde işler bittikten sonra, çatışmalardan sonra işte askerlerimizi taşıyan bu zırhlar da bölgeye geliyor. Saldırıya uğrayan Geçimli Jandarma Karakolu'na yaklaştıkça çatışmanın izlerini daha net yollarda bile görmek mümkün. İşte burası Geçimli Jandarma Karakolu'na çıkan yollardan bir tanesi. 3-4 kilometre kala bu mermi kovanlarıyla karşılaştık. G3 mermisi, MK yapısı bizim askerimizin kullandığı mermilerden, yine ağır makine tüfeklere ait boş kovanları da bölgede görmek mümkün. Yok yok. İşte saldırıya uğrayan Geçimli Karakolu'ndayız. Burada saldırının izleri var. İşte bunlar şehit olan iki geçici köy korucusunun kaldığı minibüs. Hemen arka tarafta Geçimli Karakolu var. Zırhlı araçlarla bölge korunuyordu aslında ama görgü şahitlerin ifadelerine göre dağlık sapa araziden her yönden geldi PKK'lılar ve uzun namlu silahlar ve roket atarlarla hem burayı Geçimli Karakolu'nu hem de Geçimli Karakolu'nun hemen üst tarafında bulunan güvenlik bölgesini, güvenlik noktasını aynı anda ateş altına aldılar. Üzümlü ve Karataş'ta aynı anda saldırıya uğrayan iki karakol. Aslında asıl hedef burasıydı. Üzümlü ve Karataş'a taciz ateşi getirildi. Güvenlik güçleri o tarafa yöneldikten sonra PKK'lılar işte buraya geldiler ve dört bir yandan bölgeyi ateş altına aldılar. Şu anda öğle saatlerinde operasyonlar devam ederken saldırıya uğrayan karakolda sessizlik hakim.
Olanlara Ankara'nın tepkisi sert. Mesajlar pazar günü olduğu için önce Twitter'a düştü, sonra da yazılı olarak geldi. Cumhurbaşkanı Genelkurmay Başkanı'ndan bilgi aldıktan sonra verdi mesajını. Başbakanın mesajında ise dikkat çeken ve ilk kez kullanılan sert ifadeler var.
Devletin zirvesinde gündem Hakkari. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül önce Twitter sayfasından paylaştı duygularını. Terör örgütünün planlarına fırsat vermemek için güvenlik güçlerimiz ön tedbir alıp yoğun bir mücadeleye girdi dedi. Sonra Çankaya Köşkü'nün resmi sitesinden açıklama yaptı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'le konuştuğunu belirtti. Yapılanlar en ağır şekilde karşılığını bulacak dedi.
Saldırıların devletimizin otoritesini zaafa uğratamayacağını ve birlikte yaşama iradesine asla zarar veremeyeceğini herkesin görmesi gerekir.
Başbakan Tayyip Erdoğan yazılı mesajında düşman ülkeler ifadesini kullandı.
Türkiye Cumhuriyeti sadece terör örgütüne değil, terör örgütünün iplerini elinde tuttuğu canilere de, terör örgütünün iplerini elinde tutan düşman ülke ve çevrelere de haddini, hududunu bildirecek güçtedir.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer Çelik de Twitter'dan verdiği mesajda saldırının sorumlusu olarak Suriye'yi işaret etti. PKK'nın boyunu aşan bir iş ifadelerini kullandı. Çelik, PKK'nın Esad'ın Halep'te yaptığı saldırılara paralel davrandığına dikkat çekti. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, PKK intihar saldırısı yapıyor dedi.
Adeta intihar saldırıları gibi PKK hem tecavüzlerine hem saldırılarına devam ediyor. Askerlerimiz de kahramanca müdafaa ediyorlar. Hükümetimiz, güvenlik güçlerimiz terörle mücadeleye devam ediyorlar.
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin 23 Temmuz'dan bu yana Hakkari'deki çatışmalara ilişkin genel değerlendirme yaptı.
23 Temmuz'dan 24 Temmuz tarihinden itibaren gerçekleşen sıcak temasın sonucunda 115 terör örgütü mensubunun etkisiz hale getirildiği sonucuna ulaşılmıştır.
CHP'den tepki Grup Başkan Vekili Muharrem İnce'den geldi. CHP'li İnce bu acı tablo teröriste karşılama törenleri düzenleyip teröristin ayağına müsteşar, vali, kaymakam, hakim, savcı yollayıp terörle mücadele edenleri terörist iddiasıyla hapsedenlerin eseridir dedi.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel de Genelkurmay internet sitesinde yayınlanan mesajında silah arkadaşlarımız şehit olmuştur. Kahraman personelimize şahsım ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli aileleri ve yakınlarına sabır ve başsağlığı dilerim dedi. Başbakan da biraz önce A Haber kanalı canlı yayınında saldırı üzerine yeni bir değerlendirme yaptı. Başbakan'a mesajında dikkat çektiği düşman ülkeler soruldu. Başbakan bu düşman ülkelerin isimlerini vermedi ama çarpıcı mesajları vardı.
İstediği kadar birileri bize, ister CHP olsun, ister BDP olsun. Bu noktada MHP'ye özellikle şükranlarımı bildirmek istiyorum. Çünkü çok açık, net terörle mücadele konusunda hükümetin yanında olduğuna dair bu konudaki tavrını açıkladı şurada birkaç gün önce Sayın Genel Başkan. Biz bunu bekliyoruz. Ve burada bizim yani yok silah bırakmak, yok bilmem parlamentoda işte kapalı oturum yapalım, özel oturum yap. Bunları çok yaptık. Artık icraat zamanı. Biz şu anda tüm güvenlik güçlerimizle sonuna kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ta ki silahı bırakacaklar o ana kadar. Silahı bırakmadıktan sonra bizim durmamız mümkün değil.